Günaydın arkadaşlar. Bugün Defne ile tüm gün vlog çekmeye karar verdik. Şimdi ben uyandım, kahvaltısını hazırladım. Defne'yi uyandırmaya gidiyoruz. Bakalım bugün neler yapacağız. Defne. Anneciğim. Anneciğim.
Uyanmayacağım.
Neden? Neden Defne? Bebeğim kalk hadi. Kahvaltı hazırladım ve ne yaptım biliyor musun sana? Pankek.
Yaşasın!
Saçlarını falan bir düzelt. Önce bir gidelim dişlerimizi falan fırçalayalım, tamam mı?
Ay.
Ellerimizi yıkayalım. Hadi bakalım. Günaydın. Arkadaşlara günaydın yok mu?
Günaydın arkadaşlar.
<laughs> Evet, sabah rutinimiz dişler fırçalansın. Yavaş anneciğim, yavaş yavaş, çok bastırma dişlerini, tamam mı? Havlum burada anneciğim. Sana aşağıya koydum.
Havluya.
Tamam. Böyle bir rutinimiz var bizim. Havluya attım. <laughs>
Elimi koy.
Ay. Mutlu musun? Sana pankek yaptım.
Mutluyum tabii ki de.
Evet arkadaşlar, aslında ben kahvaltıya başladım. Defne'yi ilk başta bir uyandırmaya çalıştım. Uyanmadı. Ben kendi kahvaltıma başladım. Defne'ye de böyle tabak yaptık. Domates ve salatalıkla Defne'nin çok arası olmadığı için maalesef yemiyor ve koyamıyorum arkadaşlar. Ancak bunları yiyor. Hadi bakalım kahvaltımızı edelim biz. Sonra bütün gün ne yapacağımıza devam ederiz. Evet arkadaşlar, biz kahvaltımızı ettik. Şimdi biraz uzanmak istedik. Bugün biraz başım ağrıyor. Defne çocuğum da bana bunu getirmiş. Anneciğim gözlerini ve kafanı kapat daha iyi gelir diye. Aslında Defne de bugün biraz hasta. O yüzden çok evden çıkmayı düşünmüyoruz. Bugünkü vlogumuz daha çok evde olacak değil mi Defne? Belki bir markete gider geliriz.
Arkadaşlar ıslak saçlara uymayın ve montunuzu giyin ve çoraplarımı çıkar. Benim gibi çoraplarımı çıkar.
Ne?
Oldu.
Hadi annem ilacını vereceğiz. Otur bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi Defne'nin şurubunu vereceğim. Böyle Calpol içecek. Bir de bu bağışıklık güçlendirici kara mürverli, gayet böyle sağlıklı bir vitamin.
Sen bir şey söyle.
Her gün bir tane alacak. Özellikle hastayken. Söyle anneciğim.
Bir sana, bir sana, bir bana, bir sana, bir bana, bir
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz ateşi 38 çıktı. Hadi aç bakalım bebeğim. Hop, şifa olsun.
Almıştık değil mi?
Evet, vitaminler için reçeteye gerek yok anneciğim. Kendimiz seçip alabiliyoruz.
Bu metiminden bitince.
Tamam, ondan da alırız yine. Arkadaşlar, bugünkü vlogumuzu şimdi yemeğimizi yaparak devam ediyoruz. Defne'ye tavuk sulu, havuçlu kuskus çorbası yapıyoruz. Ve Defne kendi yapmak istedi. Şu an hadi bakalım, ıhlamurumuz ve çorbamız hazır. Şimdi Defne ıhlamur ve çorbasını içecek arkadaşlar.
Önce ıhlamur.
Bakalım içebilecek mi? Evet, ıhlamurunun hepsini içti. Çorbayı da hemen hemen yarıladı. Çorba içmeye devam eder misin annişkom?
Evet, bir yapacağım.
Sevdin mi?
Ver bakalım şimdi ne yaptığımı öğrensinler.
Evet arkadaşlar, ateşi biraz düştü çok şükür. O yüzden de şimdi iştahı biraz yerine geldi. Çünkü dünden beri neredeyse hiçbir şey yemiyor. Sabah sadece yarım pankek yiyebildi. Başka da bir şey yiyemiyor. Aferin sana.
Hadi gidelim Zibella. Hiç ağlama.
<laughs> Evet arkadaşlar, şimdi üzerimizi giydik.
Hayır, hiçbir şey olmayacak.
Eczaneye gideceğiz. Defne'ye şurup alacağız. İlaç alacağız.
Tanem benim. Bir tanem.
Markete gideceğiz. Belki asansörü çağır.
Hiçbir şey olmayacak.
Bastın mı Defnoş? Aferin. Evet arkadaşlar, şuraya eczaneye gidiyoruz. Hadi bakalım Defne. Evet arkadaşlar, eczaneye geldik. Defne yine kendine göre bir şey buldu.
Bir şey yok.
Böyle yara bandı istiyor.
Bak balık ya.
Alalım bakalım.
Bu
Getiriyor, sen seç. Turuncu. Teşekkür ederiz. Sen de teşekkür et anneciğim. Şimdi de markete giriyoruz arkadaşlar.
yol bebek.
Arkadaşlar, aldığımız çilekli C vitamini. Bakalım Defne bunu beğenecek mi? Şey galiba bu pastil gibi bir şey. Evet arkadaşlar, pastil gibi bir şey. Şeker gibi anneciğim. Al bakalım ağzına. Şeker gibi Defne, yiyeceksin, tamam mı? Kırma.
Oh. Tamam.
Ama senin için aldık onu.
Aşkım demeyeceğim.
Sonuç hüsran. Evet, çilekli ama içinde biraz nane aroması var arkadaşlar. Defne o yüzden beğenmedi. Arkadaşlar, Defne'ye meyve tabağı hazırlamıştım. Birazdan yiyeceğim dedi. Bakar mısınız, uyuyakalmış. O benim bebeğim gerçekten bayağı hasta.
Defne hala uyuyor. Sanırım ilacın da etkisiyle ateşi biraz düştü, dinleniyor. Bakın minnoş kedimiz onu hiç yalnız bırakmaz. Gece de onunla yatıyor. Gündüz de Defne neredeyse oradadır. Hemen gelmiş yanına yatmış. Şunlara bir bakar mısınız ya? Arkadaşlar Defne uyandı şimdi. Anneciğim bak bakalım bize be. Bir konuş bakalım, nasılsın? Neren ağrıyor bebeğim? Başın mı ağrıyor? O benim çiçeğim. Ama ben şimdi ona bir sürpriz yapacağım. Beklesin bakalım ne getireceğim ben ona. Bak anneciğim. Sana oyun hamuru aldım.
Hadi açalım. Gözlerini de yapalım. Tamam, gözlerini de yaptım.
Defne bak.
Aa, çok güzel oldu.
Ananas yaptım arkadaşlar. Birazcık oyun hamuru oynadık. Şimdi de Defne Disney karakterlerini getirdi. Onlarla oynamak istiyor. Disney karakterleri.
Beni dinleyin. Oyun hamuruyla bir şu kişimiz var. Atlarımız var. Bunu, bunu, bunu. Bunlarla oynuyoruz bugün. Yaşasın, çok seveyim. Hadi. Peppa Domuz ailesini hemen getireyim.
Peppa Domuz ailesi. Nereye gelelim? Şuraya gelelim mi biz de?
Olur. Çocuklarını bir de al.
Hemen geliyor. Peppa Domuz'un arkadaşı Fil. Tavşan Soşi.
Benim güzel kızım.
Ver.
Neyi vereyim? Minişleri bunları mı?
Evet, oynayacağız baba. Dök bakalım.
Aa, çok güzel oyuncak.
Tane.
Aa, şirinlerin var senin.
Bu arkadaşlar böyle annen ise söyleyin hasta olduğunda. Annen işte hemen havluyu ıslatır ve getirir. Bakın böyle. Pankek. Pankek. Ay! Yere koyayım yesin. Arkadaşlar şimdi pankek yiyor. Nasıl oluyor ya?
<laughs>
Salamı da yay galiba, domatesi de.
Cedric, oğlum.
Ha, domates sosu.
Nasıllar? Merhabalar.
<laughs> Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz. Defne gündüz uyuduğu için hala uyumadı şimdi. Alı süt yaptım, onu içecek. Hadi iç bakalım anneciğim.
İki tane
İlk sütünü bitirdi. Sen daha bir yudum bile almadın. Hadi Defne.
Vitaminli dolu bir içelim.
Tamam, bir çilek bir de sütünü iç. Kocaman iç bakalım anneciğim, kocaman. Niye?
Şimdi şöyle içelim. Aa, 5 teyze.
Evet, düştü.
<laughs>
İyi geceler öpücüğü mü yaptınız birbirinize?